Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, bugün Akdağmadeni ilçemizin hangi köyündeyiz? Ardıçalanı köyündeyiz. Bugün Ardıçalanı köyünü ekranlarımıza getireceğiz. Yine Ardıçalanı köyü tanıtımında sponsorumuz Mustafa Demiryürek. Evet, Mustafa Demiryürek. Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz.
De sizin köyleri.
Çekmezsen kaçmaz.
Evet. Öncelikle seni tanıyalım abim.
Ben Yozgat Akdağmadeni Ardıçalan köyünden Saadettin Çalışkan.
Evet.
Ben de yıllardır gurbetteydim. Ankara'da kaldım. Ankara'dan Mersin'e geçtim. Mersin'de işte kendi özel işlerim vardı. Onları bitirdikten sonra emekli oldum. Köye geldim, köye yerleştim. Şu anda hayvancılık yapıyorum. Reçberlik yapıyorum. Ekiyor, biçiyor, bir şeyler yapıyorum. Bunlarla uğraşıyorum şu anda.
Evet. Kaç kardeşsin köyde?
Biz köyde tek ben kalıyorum. 4 kardeşiz. Ankara'da kalıyor bunlar.
Evet.
Benim çocuklarım var, Ankara'dalar.
Kaç tane çocuk var? Kaç tane torun var?
Benim iki oğlan, iki kız var. Hepsi de evli. Hepsi de Ankara'da. 7 tane torun var. Her birinden birer ikişer tane.
Evet.
7 tane torun var.
Köyde ne işle uğraşıyorsun abim?
İşte köyde dediğim gibi ek yok, biç yok, çiftçilik yapıyor.
Arazi çok mu?
Valla arazi icarlıyorum birçoğu, ekip biçemeyenleri, köyde olmayanları. İşte kendi babamın olanları var. Benim üzerime pek bir şey yok. Babamız sağ. Onları ekiyorum, biçiyorum.
Baban kaç yaşında, annen kaç yaşında?
Annem sizler ömür, babam da 85-90'a yakın. İşte ona bakıyorum, o yanımda kalıyor. Yazları bilhassa. İşte şimdi kışın ben yalnızım, hanım da burada yok. O yüzden Ankara'da biraderin yanında kalıyor şu anda. Yazın gelir.
Evet. Ne yapıyorsunuz? Köyde günleriniz nasıl geçiyor? Biraz anlatır mısın abi?
Vallahi dediği gibi az önce arkadaşların anlattığı gibi işte hayvanlarla ilgileniyor. Onun dışında köyün işte yolları kapalıyor, işte kar, onlara yardımcı oluyor.
İşte muhtarımızın motoru var, kepçesinin sıyırgısı var. Ondan komşuların sağın solun yollarını açıyor. Yani pek de yaptığımız bir şey olmuyor kışın.
Evet, köyde kaç kişi var böyle sizin gibi?
İşte dediğimiz gibi köyde 15-16 ev var.
Hı.
İşte bunlar herkes kendi işlerine uğraşıyorlar.
Evet. Var mı gurbette selam göndermek istediğin köylülerinize şöyle?
Gurbette tabii bütün akrabalara, bütün komşulara saygılarımı sunarım. Ankara'da çocuklarım var. Çocuklarıma selam ederim. Babam Ankara'da. Onun ellerinden öperim.
Baban kaç yaşında?
Babam 90 diye, 34 doğumlu o, yok, düşkün.
Dinç mi daha? Leme.
Düşkün iki değneğiyle geziyor.
Yavaş yavaş yaşlandı.
Ameliyat oldu dizlerinden falan iki değneğiyle geziyor. Bayağı bakıma muhtaç.
Evet.
İşte ona da ben bakıyorum, yardımcı oluyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Muhtarım seni şöyle bir tanırım. Önce kendini bir tanıt.
İsmim Süleyman Dalkıran. Ardıçalanı Köy muhtarıyım. 3 dönemdir muhtarım, 2009'dan 2020. Hayvancılığıyla uğraşıyorum. Çiftçilik yapıyorum. Böyle köyün işleriyle uğraşıyor.
Evet. Peki muhtarım, muhtarlık zor mu? Köyde muhtarlık nasıl gidiyor? Muhtarlığın zorlukları nelerdir?
Muhtarlık çok zor bir şey. Ha, bazenleri der ki ya zor bir şey de niye 3 dönemdir muhtarlığa konuyorsun der.
Evet.
Bizim buralarda bütün köylerin kimine bağırıyorsun yazın Anos'ta, kimine yalvarıyorsun, kimine kızıyorsun. Bizim burada yazın su sorunu tabii. Sularımız çok ama yine de adam bizim buradaki köyümüzdeki insanların yapmış olduğu zebze, meyve, sera Tokat'ta da yok.
Evet. Evet.
O da suyla yetişen bir şey olduğu için insanlara tabii yazın biraz bağırıp çığırıp, bizimki köyümüz %90 meyilli olduğu için aşağı mahalle 24 saat suyunu alıyor. Yukarı mahalle öğlen 12 demeden suyu bitiyor. Onun için de biz de tabii ki yazın bir 3-5 ay içinde çok zorluk çekiyor. Zorluklarımız var bu su yüzünden. Yoksa kimseyle bir sıkıntımız yok. Ahmet'i, Mehmet'i bizim amacımız herkese eşit şekilde su içirtmek yani. Başka bir sıkıntımız yok. Su. İşte depomuz biraz yetersiz geliyor. Onun için başka bir sorunumuz yok. Yani komşularımızdan tabii ki şu anda ben hepsinden de memnunum. Niye memnunum? Bir çağırdığımız yere bizim köyümüz, tabii herkesin köyü kendine özel ama benim köyümün insanları daha başımızın tacıdır. Ben böyle biliyorum yani.
Çünkü hiçbir konuda benim yapmış olduğum işlere yok demediler. Tabii ki yanlış işleri yapmayız bizler de. Onlardan aldığımız desteğiyle biz köyümüzü ileri bir yere götürmeye çalışıyoruz yani.
Kaç yıldır muhtarsın ve muhtar olduğunda neler yaptın muhtarım?
Muhtar oldum 2009'da, 2010'da 3 kilometre yolumuzu kumlattık. Köyümüz tabii stebze yoludu. Kumlattık. Muhtarlığımın 2010'da kumlattım. 2011'de 3 kilometreyi asfalt yaptırdım. Hiçbir köyde yoktu. Burayı asfalt yaptırdık. Ondan sonra 2011'de Teciroğlu derik. O Çahun dediğimiz insanın tarlasının oradan köyümüze bir su getirdik. 2012'de han yerinden bir derik. Aynı ormanı komşularımız kazma kürekle getirdiler. Su getirdik. Ondan sonra tabii ki bazen yerlerimize sulak, maldavarımızı sulamak için sulaklarımızı yaptık. 2015'te işte şu andaki biraz sonra görecek okulumuzu köy konağı olarak yemekhane, köy konağı, toplantı salonu artı cemevi olarak orayı yaptık. 2016'da yolumuzun bir kısmına kilit parke taşı döşedik. 2-3 senedir de yani az da olsa bu köyümüzün içinin kilit parke taşıyla uğraşıyor. Az da olsa onlar alıyor. Muhtarlığımızı işte fırınımız vardı. Orayı boşudu fırınımız. Benden önceki muhtarımız Musa Kayacı yapmıştı. Orayı bu sene muhtarlık olarak yaptık güzün. Ondan sonra işte böyle uğraşıyor yani köyümüzün elimizden gelirse ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Yazında inşallah işte bir kısmını da devletimizden alırsak bir su deposu düşünüyor.
Evet.
Bir yerde yine bir suyumuz var, Körpınar derik. O suyumuzu getirmeye çalışıyor.
Evet, biraz Caho'dan bahset. Caho kimdir?
Çaho
Çaho.
emmi derik biz.
Çaho emmi.
Evet.
Evet.
Annemin emmisi. Çaho ile annemin babası kardeşler. İki kardeş.
Hmm.
Hacı derler. Onunla Çaho kardeş.
Evet, bu ne yapardı? Bunun işi neydi? Mesleği neydi? Gençliği nereden geçti? Şöyle biraz
Vallahi Çaho'nun gençliği 85-90 vardı ama çok dincidi.
kaç yaşında vefat etti? Evet.
Dincidi işte, Güle'de çalışmadı. Belki yani çocukları dizleyecektir ama emmi, tabii biz emmi olarak biliyoruz. Emmim çalışmadı, yıpranmadı.
Hmm.
Halam var şimdi. Şimdi göreceksiniz.
Yani halam çok yıprandı. O çocukların büyümesinde emmim Gülü'ye giderdi. Tabi bizler bilmeyiz onu. Tabii ki kıtlık zamanlarında. Eskiden anlatırlar. Çarık burada. Çarık giyerlermiş zaten. Çok iyi yaşadı yani. Kule'de sabah oraya Kule'ye gidiyordu o eskiden. Onun orada giderlerdi bazenleri. Köyde telefon falan yok hiç kimsede. Çahuğun Kule'den telefon edek derlerdi ilçemize, Akdağ'ına. Çevirirlerdi dül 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 diye. Ondan sonra Akdağ'ı bağlarlardı. Telefon yoktu.
Hmm.
O kulede üstünden yağmur yağıncı altına inerdi Çahu'nun yattığı yere, yani emmimin yattığı yere. Baraka vardı. Cumi abi daha iyisini bilir. Ora damlardı. Şimdi git adam villa gibi oldu orası.
Evet. Oğlu, torunu Mustafa nerede? Ne iş yapıyor? Köye geldi mi hiç?
Mustafa bu sene geldi herhalde. Tabii ki Şenol'un söylediği gibi bizler ırgatlık zamanı kimse kimseyi <laughs> görmüyor burada. Geldi. Babası tabii geliyor. Annesi geldi. Çocuklarla burada bir ay falan halamın bu işte Fatma'nın, Çaho'nun eşinin yanında kaldılar. Çok iyi bir çocuk yani.
Evet.
Hatirli, saygılı, Cuma Şahbaz'ın söylediği gibi iyi bir çocuk yani.
Evet. Çayını içer muhtarım.
Çayımızı içerik.
Şimdi muhtarım seni şöyle alacağız.
<laughs> Tamam.
Seninle daha